Hepinize merhaba, ben Bernis. Bernis ile Tarot TikTok hesabımdan videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün sizlere yine aklımdaki kişi videosu yapacağım. Ama bu sefer e, diyorum ki küs olanlar için, ayrılmış olanlar için, özellikle arada bir iletişimin olmadığı, gergin bekleyişlerin olduğu durumlar için e, bu sefer tamamen bitti mi? Bu son muydu? Yoksa yeniden barışma olacak mı? Bu ilişkinin devamı var mı diye bir açılım yapmak istiyorum. Destemi güzelce bir karıştırayım, karıştırayım. Bu videoyu izleyen herkesin niyetine olsun. Alıp kabul ederseniz, kendinizle uyumlanırsanız eğer buradan da yararlanabilirsiniz. Diyorum ki aklımdaki kişi ile bu son muydu? Bitti mi? Tekrarı var mı? Barışma var mı diyorum. üç kart seçerek başlıyorum her zamanki gibi. iki, üç. Bir bakalım bakalım. Şimdi bir kere akışa bırakmanız gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde bir beklentide de bulunmayın, bir girişimde de bulunmayın e, oraya adım atmakla ilgili. Siz evliliğin eşiğinden mi döndünüz? Yani bir evlilik konuşmalarının yapıldığı bir ilişki miydi? Beyefendinin veya hanımefendinin kafasında tam anlamıyla evlilikten dönen, biten bir ilişkiymiş gibi bir travma var çünkü. Ee, evet, şimdi kalbinizdeki kişi o ilişkiyi bitirmiş, belki bit, bitmiş, küsmüşsünüz, bir şeyler olmuş, sorunlar olmuş ama e, bir vicdan azabı var. Ödemek istediği bir diyet var size karşı. Kendiyle mücadele içerisinde diyor. Bu mücadeleyi e, bir şekilde size adım atarak ancak tamamlayabilecek. Yani verdiği mücadele kendisiyle bu e, yüzü yok, egosu, gururu vesaire nasıl geri döneceğim mücadelesini veriyordu ama bir pişmanlığı var. Söylediği bir söz ya da yaptığı bir hareketten dolayı sizi kırmış, haksızlık yapmış olma, olsa gerek ve de e, mutlaka size karşı bir adımı olacak ve yüz yüze görüşmeniz var. Şimdi bu yüz yüze görüşme aynı zamanda barışma ve uzlaşma anlamına da geliyor. Aklında bunlar var karşıdaki tarafın ama adım atamıyor. Peki bu enerjilerle bu ilişki ne olur diyelim. Şu anda uzakta bir yerde mi e, aklınızdaki kişi? Ya gidecek olabilir. Farklı bir lokasyona ya da uzak bir yere gidecek ve o gittiği yerde özellikle daha çok özlem duyup aklı başına gelip o uzaktan iletişimlerle size ulaşacağından ve ilişkinin tekrardan düzeleceğinden bahsediyor kartlar. Bu ilişki bitmemiş ki e, sevgili izleyicim. Bu ilişki sadece ara vermiş ama bakın şunu söylüyor. Kalbinizdeki kişi kötü biri değil. Kötü niyetli birisi değil. Karakteri gereği, sadece karakteri gereği birazcık verdiği sözleri verirken iyi niyetle veriyor. Fakat sözleri tutma aşamasına gelince yoruldum diyor, yan çiziyor, yapamıyorum diyor, sorumluluğu taşıyamayacağından bahsediyor. Bu kişinin yapısı böyle. Dolayısıyla bu kişiye güvenip de E, onun ipiyle kuyuya inmek ilişkiler konusunda veya herhangi bir konuda aslında çok da mantıklı olmayacaktır. Ama şunu bilin ki bu kişi size karşı duygularında kesinlikle gerçek. Özür dileyerek gelecek. Affın, e, affetmek etmemek tabii ki sizin tasarrufunuzda ama bu ilişki daha çok uzun süre hem de ciddiye gidecek, gidecek şekilde devam ediyor diyor. Ee, bakalım kendinizle ilgili de e, bana yazabilirsiniz. Böyle oldu, şöyle oldu. E, bu arada özel açılım yaptırmak isterseniz profilimde telefon numaram var. Sadece WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.